Hayatın tam ortasındasın ama içindeymiş gibi değilmişsin gibi. Her şey akıyor, sen sadece izliyorsun gibi. Gülüyorsun, konuşuyorsun, çalışıyorsun ama sanki bir şey eksik ve o bir şeyin ne olduğunu bilmiyorsun. Boşluk işte tam olarak o his. Bugün bu duygunun derinliklerine ineceğiz. Çünkü yalnız değilsin ve bu his sadece bir sorun değil, belki de bir çağrıdır. Hiçbir şeyin seni mutlu etmediği, hayatın sanki otomatik pilota bağlandığı, her şeyin tatsızlaştığı bir zaman diliminde misin? Arkadaşlarınla gülüyorsun ama için bomboş. Sanki bir sahne oynuyorsun ve asıl sen perdenin arkasında bekliyorsun. Bu duygu seni korkutuyor olabilir ama yalnız değilsin. Bugün içimizdeki bu boşluk hissinin neden var olduğunu, nereden geldiğini ve en önemlisi bununla nasıl başa çıkabileceğimizi birlikte konuşacağız. Boşluk hissi basit bir can sıkıntısı değildir. Genelde hayatın anlamsız geldiği, içsel bir motivasyonun kalmadığı, hatta bazen varlığın sorgulandığı bir ruh haliyle gelir. Bu his, psikolojide varoluşsal boşluk olarak da adlandırılır. Viktor Frankl bu durumu insanın hayatında anlam yitimi yaşadığı an olarak tanımlar. Peki neden olur? İlişkilerimiz yüzeysel hale geldikçe, gerçek bağlar azaldıkça, sosyal medya gibi platformlar kendimizi başkalarıyla kıyaslamamıza ve eksik hissetmemize neden oldukça. Hedeflerimiz sadece daha çok kazanmak, daha çok görülmek gibi maddi odaklı hale geldikçe. Ayrıca bu boşluk hissi sadece bir depresyon belirtisi değil. Modern yaşam tarzımız bireyciliği yüceltirken toplumsal bağları koparıyor. Güven duygumuz azaldı, anlam dediğimiz şeyin yerini tüketim aldı. Nörobilim çalışmaları, beyin kimyamızda dengenin bozulmasının da bu boşluk hissine neden olduğunu söylüyor. Dopamin sistemi bozulduğunda zevk aldığımız şeyler artık boş gelmeye başlıyor. Aynı zamanda bu boşluk duygusu, duygusal travmaların veya ertelediğimiz kararların birikmesiyle de ortaya çıkabiliyor. Çocuklukta sevgi eksikliği, yetişkinlikte amacını bulamamak, bastırılmış duyguların birikimi gibi pek çok neden bu hissi besliyor. Bu duyguyla başa çıkamayıp şu soruyu soran milyonlarca insan var.
Neden hiçbir şey beni tatmin etmiyor? Boşluk duygusu seni tanımaya çağıran bir alarm olabilir. Bu sessizlikte asıl seni dinleme fırsatı vardır. Bu hissi yenmenin yolu ona savaş açmak değil, anlamaya çalışmaktır. Kendine şu soruları sorarak başlayabilirsin. Ben kimim? Neye inanıyorum? Gerçekten neyi seviyorum? Beni tüketen şeyler neler? Bu soruların yanıtına ulaştıkça içindeki boşluğun yerini yavaş yavaş anlam doldurur. Meditasyon, yazı yazmak, doğada zaman geçirmek, yeni beceriler öğrenmek gibi basit ama etkili adımlar atabilirsin. Unutma, bu hissi sadece sen yaşamıyorsun. Ama bu his senin için bir yeniden doğma çağrısı olabilir. Anlam yaratılmayan bir şey değil, senin tarafından çağrılan bir şeydir. Bu videonun sonunda belki de sadece bir boşluk değil, yeni bir başlangıcın eşiğindesin. Eğer bu videoyu buraya kadar dinlediysen, demek ki sen de kendinle yüzleşmeye hazırsın. Ve bu çok ama çok değerli bir adım. Unutma, boşluk kötü bir şey değil. Çoğu zaman bir başlangıcın ilk sessizliğidir. Kendine sorular sormaktan, sessiz kalmaktan, hissetmekten korkma. Yorumlarda düşüncelerini, yaşadığın duyguları paylaşabilirsin. Beraber büyümek, yalnız olmadığımızı görmek için buradayız. Dinlediğin için teşekkür ederim. Bir sonraki içsel yolculuğumuzda görüşmek üzere.